Merhabalar, ben Mustafa Kemik.
Merhabalar, ben Buğra Şen.
İşitme engelli annelerimizin durumunu düşünerek bu projeyi hazırladık.
Projemiz işitme engelli olup da çocuklarına bakamama korkusu ile annelik düşünemeyen işitme engelli anne adaylarına çözüm üretebilmek.
İşitme engelli anne adaylarımızın çocukları dünyaya geldiğinde çocuklarının ağlama sesini duymasa da sesin titreşim frekansını kullanarak ışık sensörü yoluyla annenin haberdar olmasını sağlamaktır.
Sesin titreşimle, ışık sistemiyle, anneye model tasarım ve kodlama yoluyla bildirimde bulunmak. Böylece ağlayan çocuğunun ihtiyacını karşılayacak, anne çocuk bağını oluşturacak, işitme engelli annelerimizin mutlu olmasını sağlamaktır.